Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Anne ben ya ben biraz niye çalışmıyor?
Efe çalışmıyor mu Efe'cim?
Yok çok.
Aa baksana e, bu senin bebeğinin kafası çıkmış Efe abisi. Onu sana takmanı söylüyor.
Anne ben de.
Efendim anneciğim?
Aa!
Sen de kaza mı yaptın? Dikkatli ol anneciğim. <laughs> Bak ambulansımız çalışmıyormuş. Neden çalışmıyor ki acaba o?
Ben burada bozuldum.
Aa, senin araban da bozuldu. İşte bize şimdi tamirci Utku gerekiyor. Hem araba bozulmuş hem de ambulans bozulmuş. Bu ambulans neden çalışmıyor? Efe'cim altını bir açtın mı teyzeciğim?
Açma. Ben de.
Aç bakalım. Hah, tamirci Utku geldi. Bir saniye Utkucuğum. Bunun nesi varmış bakalım.
Evet.
Bu ambulans neden çalışmıyormuş? Hayır, şunu açtın mı şunu? Şurasını açtın mı Efe'cim? Ha, çalışmıyor. Aç bakalım, pilleri mi yok yoksa onun? Bakalım. Hadi Efe'cim, açamadın mı? Açtı. Pilleri yokmuş. Nerede ki bunun pilleri acaba? Arayıp bulmamız gerekiyor. Tamirci Utku gelmiştin ama pillerimiz yokmuş bizim. Utku, bizim pillerimiz yokmuş anneciğim. Pilleri bulmamız gerekiyor. Efe arıyor bak. Efe pil arıyor. Buralarda mı acaba Efe? Ambulansı çalıştırmamız gerekiyor. Efe, Utku da araba uçuruyor.
Anne bak.
Anneciğim, pilleri bulmamız gerekiyor. Hah. Bak Efe pilin tekini bulmuş Utku. Hadi anneciğim sen de ara. Pilleri bulmamız gerekiyor.
Ben de buldum.
Buldun mu? Bu pilleri kim dağıttı böyle? Aman Allah'ım, her yerde pil var ya. Bu ambulansın pillerini kim böyle dağıttı? Ambulansımız çalışmıyor pil olmadan. Tamir seti de var ama tamir seti de bir işe yaramıyor. Pilin teki burada Utku. Sen mi bıraktın anneciğim bunu?
Evet.
Diğeri nerede Efe'cim? O da orada. Üç tane pil olması gerekiyor. Bunun üç tane pili var. Böyle. Bu sen, sen ne yapıyorsun kızım? Süt mü içiyorsun? <laughs> Oralarda da mı yok? Nerede acaba? Bir de ben arayayım. Ha, bunları da mı koyduk buraya? Of Utku, orada da mı yok? Ama pil olmadan çalışmaz ki ambulans. Şuraya ben bir bakmak istiyorum. Ha, orada mı? Çünkü bir tek buraya bakmamıştınız. Demek ki orada kalmış. Bunları kim koydu peki buralara? Birileri saklamış olmalı. Bize şaka yapmışlar herhalde. Ama biz bulduk. Hadi takalım Efe'cim. Bakalım çalışacak mı? Sen de oğlum gel. Ee, al setini. Tamir setini al anneciğim. Efe abine yardım et.
Anne ben de.
Tamir edin bunu hadi.
Ben de.
Efendim anneciğim. Tamir edin hadi. Aha.
Durun şu pilleri
<laughs> Bir saniye anneciğim. Vurunca öyle piller oturmuyor ki. Efe takıyor bak şimdi pilleri.
Ama
Sen şimdi Efe pilleri taksın, ondan sonra onun altındaki kapağı durmuyor ya. Efe'cim ters taktın teyzeciğim sen onu.
bu ne?
Evet, ortadaki ters oldu, çalışmaz yine yoksa. Bakayım ben bir. Şöyle yapalım teyzeciğim. Heh, böyle tak bebeğim onu. Ama bu da ters olmuş galiba.
Dur dur.
Bence bu da ters olmuş. Hepsi ters olmuş.
O bitmez.
Çalışmayacak yine yok. Ne bitmez.
O. Çalıştı.
Yaşasın. Utku ve Efe tamir ettiler. Pilleri buldular ve tamir ettiler. Tebrik ediyorum çocuklar sizi.
Evet.
Evet, onu da takalım şimdi Efe'cim.
Anne.
Efendim oğlum.
Ben de. Ben de.
Hı? Evet.
Ben de.
Evet, sen de.
Ee,
Sen de. Hmm.
ben de. Ben de bunu kaçıracağım.
Onu kaçıracaksın. Nereye kaçıracaksın? Bir şey söyleyeceğim. Bak orada bir tane bebek kafası var. O bebek kafasına tamir eder misin anneciğim? E, Busem için. Bu senin bebeğinin kafası çıkmış.
Takamıyor.
Kapanmıyor mu? O zaman ne yapacağız?
Çekil.
Bir tane bant yapıştıracağız ona.
Nasıl ya?
Bak bu şekilde Efe'ciğim.
Ben bunu kaçıracağım. Ona da
Tamir ediyoruz. Çünkü orası tutmadığı için, kırıldığı için düşmüş çünkü.
ben bunu Aa.
Buse, e, Utku ve Buse düşürmüşler ona.
Aa.
Şimdi kapandı değil mi?
Evet.
Çok güzel. Şimdi açabilirsin. Bakalım düzgün gidiyor mu ambulansımız?
Aa.
Evet gidiyor.
Aa. Ben şu tekerleri tamir et.
Tamam, tamir et bakalım.
Anne. Aa.
Ambulans gerekiyor Utku için. Çabuk tamir etmen lazım. Utku çünkü kaza yapmış.
Hemen gizli ambulans getireceğim.
Gizli ambulans mı? İşte burada normal ambulans var. Gizlisine ne, ne gerek var? Bak burada var. Ha, o eski ambulansımız. Onun ışıkları yanmıyor ki.
Bunu, bunu.
Onun yanıyor. Bozarsak ama yine oynayamayız anneciğim.
Bunun ben tekerleri teker bu kapıları açılıyor.
Çok güzel tamir etti çocuklar.
Aa!
Bir de şu bebeği de tamir etseniz çok güzel olacak. Bu senin bebeğine.
Ben tamir edeceğim.
Bu senin bebeğine bakar mısın? Şeye girmiş. Alet çantasına girmiş ve burada başka bebekler de var sanki. Aa, <laughs> alet çantasından bebek çıkıyor. Ne işi var bu bebeğin burada? Utku.
Yanlarına koymuşlar kendileri.
Aa, bak Utku bak. Efe tamir ediyor.
Ben buna bindim. Ama o buna bindi.
He, Utku da bebekleri bindirmeye çalışıyor ambulansa.
Buna bindi.
Ambulansın önünü açalım da gitsin bari. Hadi ambulans git.
Bozulmuş ambulans ya.
Galiba biraz bozulmuş. Hadi Efe'cim tamir edemedin mi teyzeciğim?
Anne takılmıyor ki.
Efendim. Bebek. Ambulansa mı bindireceksin bebeği?
Evet.
Hadi bindir.
Hadi.
Ambulans takıldı yine gitmiyor zaten. Buna başka bir tamirci mi lazım acaba?
Anne ben bunu üçünü aldım. Bu da üçünü okuyacağım.
Tamam atla anneciğim. Hop atladı bebek.
Ha?
Efe tamir et.
Bir dakika onu verir misin Buse? Onu ver tamir edeceğim. Bunu ver tamir edeceğim.
<laughs> Oluyor mu bakalım? Aa anneciğim ama böyle at, ambulansları atarsanız kırılır onlar. Bozulur. Bak parçası kırıldı ambulansın, gördün mü? Bunu attın. Bu zaten böyle ata ata kırdınız. Alet setini de döktü Buse. Ah ah. Efe de tamir etmeye çalışıyor zavallım. E Buse'nin bebeğini tamir edemedik o zaman. Yapacak bir şey yok Buse'cim.
Ah, ah, ah. Gitsene.
Ambulansa siz bu şekilde davranırsanız o ambulans daha çok bozulur ve tamir edemeyiz çocuklar. Lütfen biraz sakin olun.
Anne.
Efendim. Tamam ben de size yardıma geliyorum o zaman şimdi. Videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın diyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay Busem. <laughs> Buse yaramazlık peşinde.
Bye bye.
Hoşça kalın.